Herkese merhaba, ben diyetisyen Merve Sungur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşimato ve hipotiroidi hastalıklarından bahsedeceğim. Bu hastalıklar vücutta nasıl gelişir, geliştiğinde ne gibi tepkiler olur, yan etkileri nelerdir, nasıl bastırabiliriz ve nasıl yönetmeliyiz süreci, ondan bahsedeceğim. Öncelikle tiroid nedir, tiroid hastalığı nasıl gelişir, bunu anlatıyor olacağım size. Şimdi tiroid bezlerimiz bizim bademciklerimize komşu olan hemen şuralarımızda bulunan minik minik çift taraflı bezlerdir. Bu bezler vücudun otoimmün sistemini yöneten, aynı zamanda metabolizmayı düzenleyen bir bezdir. Çünkü salgıladıkları çok önemli iki hormon var. Birisi serbest T dört, diğeri ise serbest T üç. Hipotiroidi ve haşimato hastalarında bu hormonlar yeterli miktarda salgılanmıyor. Neden? Özellikle haşimato özeline girmek istiyorum. Çünkü ben de bir diyetisyenim. Ancak Hashimoto'lu bir diyetisyenim. Hashimoto'lu bir diyetisyen olarak da çok fazla haşimato hastalığına nasıl beslenmeli gibi sorular alıyorum. Bu yüzden özellikle haşimato özelinde bu videoyu çekiyorum size. Şimdi haşimato hastalığı tiroid bezlerinde antikorların yanlışlıkla sebebi bilinmeyen bir şekilde çoğalarak gidip tiroid bezlerine saldırmasına ve yapışmasına bağlı olarak gelişiyor. Vücudumuzdaki anti-T P O ve anti-T G dediğimiz iki tip antikor tiroid bezlerimize saldırıyor ve tiroid bezlerimizi harabiyete uğratıyor. Harabiyete uğradığı için de tiroid bezlerinin salgıladığı serbest T dört ve serbest T üç hormonları yeterli miktarda salgılanamıyor vücuda. Buna bağlı olarak da saçlarda dökülme, tırnaklarda kırılma, ciltte bozukluk, üşüme, kabızlık, seste çatallanma veya anksiyete bozuklukları ya da e, en belirgin özelliği kilo alma gibi şikayetler meydana geliyor. Zaten çoğu kişi diyor ki bu rahatsızlığa yeni yakalanmış çoğu kişi her zaman yediğim kadar yiyorum ama maalesef kilo alıyorum, neden olduğunu bilemiyorum diyor. Sinir yapıyor, uyku hali oluyor. Bunları düşündüğümüzde ilk fırsatta bir kan tahlili yaptırıp T S H, T üç, T dört değerlerimize baktırmakta fayda var. Şimdi hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Tiroidlerimize antikorlar yapışıyor, harabiyete uğratıyor. Vücudumuza serbest T dört ve serbest T üç yeterli miktarda salgılanamıyor. Buna bağlı olarak da biz dışarıdan hipotiroidi teşhisi konuyor doktor tarafından ve T S H hormonu almaya başlıyoruz. Sonrasında harabiyete uğrayan tiroid bezleri vücut tarafından tekrardan onarılıyor. Ancak onarılsa da yenilenen hücreler maalesef T üç ve T dört hormonları salgılayamıyor. Bu yüzden biz dışarıdan T üç, T dört hormonları almaya devam ediyoruz. Ancak bunlara devam ederken ilaç dozajımızın artmaması için, ilaç dozajımızın minimum olması için neler yapmalıyız, nasıl ilerlemeliyiz? Biraz bunlardan bahsedeceğim size. Şimdi öncelikle haşimato ve hipotiroidi hastalarında belirli gözlemlenen eksiklikler var. Vitamin ve mineral eksiklikleri. Bunları nasıl tamamlayacağız? Ne yapacağız? Neler eksik? Hangi durumlarda eksik oluyor? Biraz onlardan bahsedeceğim. İlk eksikliğimiz selenyum.
Selenyum eksikliği olan kişilere, Hashimoto ve hipotiroidi hastası olan kişilere belirli aralıklarla selenyum takviyesinde bulunmuşlar. Ve bulundukları selenyum takviyesiyle kişilerin ilaç dozajlarının düştüğü, doğum sonrası gelişen hipotiroidinin ortadan kalktığı gözlemlenmiş. O yüzden kan değerlerinize baktırırken selenyuma da baktırmakta fayda var. Bir diğeri demir. Demir eksikliği bizim için çok değerli. Zaten kadınlarda genel anlamda demir eksikliği gözlemleniyor. Eğer günlük hayatlarında düzenli olarak hayvansal protein kaynakları tüketmiyorlarsa eğer birçok kişide demir, demir eksikliği oluyor. Ancak Hashimoto ve hipotiroidi hastalarında bir tık daha fazla demir eksikliği oluyor. Neden? Çünkü Hashimoto ve hipotiroidi hastası olan çoğu kişinin ya mide sorunu oluyor, gastrit, ya da bağırsak problemi oluyor, kabızlık veya farklı şekilde emilim problemi oluyor. Buna bağlı olarak da tüketilen besinlerle alınan demir yeterli derecede emilemiyor. Emilemenin emilemeyince de demir eksikliği gözlemleniyor. Aynı zamanda tiroid bezlerimizi aktif eden enzimse demire tutunarak çalışıyor. E bizde demir eksikliği var. Demire tutunmak için te, e, tiroid bezini, en, tiroid bezini aktif eden enzim ortada kalıyor ve demire tutunamıyor. Buna bağlı olarak da e, te, tiroid hormonları yeterli ve doğru miktarda çalışamıyor. Bu yüzden demir eksikliği yine Hashimoto ve hipotiroidi hastaları için çok önemli. Düzenli olarak kan tahlili yaptırıp demir takviyesi gerekiyorsa vücutlarına mutlaka almalılar. Aksi durumda yine tiroid hormonları yeterli çalışamadığı için ilaç dozajları dönemsel olarak arttırılmak durumunda kalabilir. Bunu da geçiyoruz. Bir diğeri D vitamini. D vitamini genel olarak aslında Türk halkında genel bir problem. Çünkü biz yaz aylarında tatilimiz hariç çok fazla güneşle kendimizi temas halinde bırakmıyoruz. O yüzden ısrarla vurguluyorum ve her seferinde de söylüyorum ki olabildiğince evde de olsak, parkta da olsak, yaz olmasa da dışarıda da olsak mutlaka fırsat buldukça kollarımızın içlerini, ayak bileklerimizi, ayaklarımızı, bacaklarımızı ya da avuç içlerimizi güneş ışınlarının dik olmadığı saatlerde en az günde on beş yirmi dakika güneşle temas halinde olacak şekilde açık bırakmakta fayda var. Evde, parkta, balkonda, dışarıda, bu her yerde olabilir. İş yerimizde, masamızın kenarında da olabilir. Olabildiğince bu dengeyi kurarsak eğer D vitamini eksikliği yaşamayız. Hashimoto ve hipotiroidi hastalarında da D vitamini eksikliği gözlemleniyor. Onlara yeterli miktarda D vitamini takviyesi yapıldığında T S H değerlerinin düştüğü, bu iyi bir şey. Serbest T dört değerlerinin ise olması gereken aralığa yükseldiği gözlemleniyor. Bu da yine ilaç dozajınızın yüksekse eğer düşmesini sağlıyor. O yüzden düzenli aralıklarla yine baktıracağımız, kan tahlilinde baktıracağımız bir diğer değerse D vitamini. Bir diğerine geliyorum, iyot. İyot eksikliği biliyoruz ki birçok rahatsızlığa neden olabiliyor. Tiroid rahatsızlıklarına neden olabiliyor. Bunlardan biri guatr, Graves veya kretinizm gibi. Ancak Hashimoto'da olay tam tersi işliyor. Çünkü iyot vücudu sıkıntıya sokuyor. Neden? Çünkü iyot alımı anti-T P O ve anti-T G dediğimiz Hashimoto'da yükselen antikorların aktive hale gelmesini ve daha çok artmasını sağlıyor.
Bu da bizim vücudumuzu sıkıntıya sokuyor. Çünkü anti T P O ve anti T G dediğimiz antikorlar bizim tiroid bezlerimize saldıran antikorlar. O yüzden onları uyandırmamak için, artmasını engellemek için iyottan fakir besleniyor haşimato hastaları. Mümkün olduğunca tükettiğiniz tuzların iyottan zenginleştirilmiş tuz olmamasına, iyotsuz tuz olmasına dikkat edin. Bunun yanında süt, yoğurt, yumurta gibi besinlerin tüketimini günlük hayatınızda kontrollü yapın. Aynı zamanda su ürünlerinin günlük hayatınızda veya haftalık tüketiminde yine kontrollü ilerleyin. Mesela sardalyada yüksek miktarda iyot var. Bunun tüketimini yaparken daha kontrollü tüketebilirsiniz. Bunu da geçiyorum, geliyorum glutene. Gluten yüzde yüz kanıtlanmış değil. Ancak yapılan bazı çalışmalarda haşimato hastaları üzerinde glutensiz beslenmede ilaç dozajının düşürüldüğü görülmüş, düştüğü görülmüş. Bu da bizim için çok değerli ve göz önünde bulundurulabilecek bir şey. O yüzden eğer hastalığınız e, pik noktaya ulaştıysa, ilaç dozajınızı doktor arttırmışsa bu tip durumlarda glutensiz beslenmeyi tercih edebilirsiniz. Ancak nasıl tercih edeceksiniz? Neye göre karar vereceksiniz? İmmünoglobulin A, immünoglobulin G, E M A ve T G A dediğimiz dört farklı antikor var vücutta. Bu antikorlardan en az ikisinin kan tahlilinde yüksek olması durumunda glutensiz beslenmeye özen göstermelisiniz. Eğer bu değerleriniz yüksekse günlük hayatınızda gluteni sınır getirmelisiniz. Tamamen hayatınızdan çıkarın demiyorum. Çünkü gluteni sindiren gliadin enzimi eğer bağırsaklarımızda yok olursa bu rahatsızlık, glutensiz beslenme durumu çölyak hastalığına doğru ilerleyebilir. Bunu yaşamamak için olabildiğince günlük hayatımızda ya da haftanın iki üç günü mümkün olduğunca glutene yer verebiliriz. Ancak kan değerlerimizin yükseldiğinde, T S H hormonumuzun arttığında, serbest T dört hormonumuzun düştüğünde glutene belirli bir süre ara verebiliriz. Bu tip durumlarda kan değerlerimiz yine normale dönebilir ama dediğim gibi immünoglobulin A, G, T G A ve E M A dediğim değerlerde anormallik varsa bunu yapıyoruz. Glutensiz beslenmeyi göz önünde bulunduruyoruz. Ama yoksa glutensiz beslenmeyi denemeye gerek yoktur. Çünkü emilim bizim için çok çok değerli. Yapılan bir diğer çalışmada da iyot ve selenyum eksikliği bir kişide ortak olarak eğer mevcutsa bu kişide emilim bozukluğu gözlemleniyor. Emilim bozukluğuna bağlı olarak da yanında birçok vitamin ve mineral eksikliğini de getiriyor. Bunlardan biri demir olabilir, bunlardan biri D vitamini olabilir. O yüzden olabildiğince selenyum, demir, D vitamini, bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu değerleri doğru miktarda kanda bulundurursak eğer biz hiçbir şekilde tiroid hormon ilacını maksimuma çekmemiş oluruz. Peki diyeceksiniz ki ben şimdi sülfürlü besin tüketmeyeyim mi? Haşimato hastasıyım, hipotiroidi hastasıyım. E, hormon ilacı da alıyorum. Bana diyorlar ki e, sülfürlü besin tüketme. Neler bu sülfürlü besinler?
Brokoli, karnabahar, lahana, pazı, kara lahana gibi besinlerin tüketimini yapmayın diyorlar, kısıtlayın diyorlar. Ben öyle bir şey demiyorum. Neden demiyorum? Zaten bizim günlük olarak almış olduğumuz bir e, hormon ilacımız var. Bu hormon ilacı siz o sülfürlü besini tüketseniz de tüketmeseniz de vücutta bulunması gereken miktarda bulunuyor. Ancak her gün tüketirseniz siz bu besinleri, her gün hayatınızda bulundurursanız evet e, mekanizmayı sıkıntıya, vücudunuzu sıkıntıya sokabilir. Ancak haftanın bir günü, iki günü haşlanmış olarak tükettiğiniz brokoli, karnabahar salatası, karnabahar salatası ya da e, kapuska, lahana yemeği sizi hiçbir şekilde sıkıntıya sokmaz. Çünkü siz zaten almanız gereken oranda dışarıdan e, T S H, T üç, T dört hormonlarınızı alıyor oluyorsunuz. O yüzden kontrollü olarak ilerleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece altı ayda bir mutlaka ve mutlaka düzenli olarak doktora gidip kan tahlili vermelisiniz. T S H'ınıza baktırırken T S H, serbest T dört, serbest T üç, immünoglobulin A, immünoglobulin E, T G A, E M A, aynı zamanda selenyum, D vitamini, demir ve iyot baktırıyoruz. Bu değerlerin hepsi eğer normalse sıkıntı yok demektir. Kullandığımız ilacın dozaj, dozajı bizim minimum kullanabileceğimiz ilaç dozajı demektir. Ama eğer bu değerlerde bir sıkıntı varsa mutlaka doktorunuz tarafından belirtilen miktarda vitamin ve mineral takviyesi almanız gerekmekte. Bir süre sonra muhtemelen yine kan değerleriniz normale dönecek ve ilaç dozajınızı azaltabileceksiniz. Peki glutensiz besinler neler? Ben glutensiz olarak neler tüketebiliyorum derseniz gluten karbonhidratlarda bulunuyor. Karbonhidratlarda bulunuyor derken buğday ve türevlerinde bulunuyor. Buğday, irmik, bulgur, bunlara dikkat edersek eğer tüketimlerinde ya da bunları bazı dönemlerde özellikle kan değerlerimizin oynadığı dönemlerde hayatımızdan çıkarırsak glutensiz beslenmiş oluruz. Peki gluten hangi besinlerde yok? Tahıl grubunda hangi besinlerde yok dersek kuru baklagilleri sayabiliriz. Chia tohumu, kinoa, kara buğday, patates, havuç, bezelye, bunları rahatlıkla tüketebiliriz. Ya da glutensiz ekmek, glutensiz un veya yulaf. Bunları tercih edebiliriz. Bunları tüketmekte hiçbir sakınca yok. Aynı zamanda mısır ve mısır ununda da gluten bulunmuyor. Bunları tercih ederseniz eğer glutensiz beslenme döneminizde karbonhidrat türevi olarak bunlarla ilerleyerek günlük hayatınızdaki karbonhidrat ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Çünkü tiroid hastalığı yanında farklı rahatsızlıkları da getiriyor. Bir kardeşi insülin direnci, bir diğer kardeşi egzama, atopik rahatsızlık. Birisi hormonal otoimmün hastalık, diğeri ise atopik rahatsızlık. Eğer bunların da vücudunda, vücudumuzda olmasını istemiyorsanız dediğim glutensiz beslenmedeki kan değerlerine dikkat edin. İmmünoglobulin A, G, T G A ve E M A. Bunlara dikkat edin. Bu değerleriniz normalse eğer insülin direnci de gelişmez. Muhtemelen egzama da gelişmez. Ama eğer bu değerleriniz yüksekse kesinlikle ya insülin direnci ya da e, egzama vücutta gelişecektir. Eğer gelişiyorsa bilin ki glutensiz beslenmeniz gerekiyor. En azından belirli aralıklarla bedeninizi glutenden arındırmanız gerekiyor. Bunun için gerekeni yapabilirsiniz. Tiroid ilacınızın dozajı çok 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 değerli. Çünkü olması gereken miktardan fazla kullanıyorsanız evet metabolizmanızı bir süreliğine de olsa hızlandırabilir, çarpıntı yapabilir. Ancak en büyük yan etkisi kemik erimesi, kemik dokusunda yumuşama. Bunları yaşarsanız eğer ileriki yaşlarda kemiklerde erken dönemde kırılmalar olur, yoğun ağrılar olur ve kemik erimesini biliyorsunuz kötü bir hastalık. Özellikle kadınlarda menopoz sonrası rast geliyoruz. O yüzden bunları yaşamamak için altı ayda bir mutlaka düzenli olarak kan tahlili yaptırarak kan değerlerinize baktırıp doktorunuzun belirttiği oranda ilaç dozajınızın arttırılması, azaltılması veya stabil gitmesi gerekiyor. Lütfen kendi kafanıza göre, kan değerlerinize göre ilaç dozajınızla oynamayın. Çünkü baktığınızda masum görünse de hem kemiklere, kemik erimesine hem de böbreklere uzun vadede zarar veren bir ilaç. E bir de bu ilacı tabii ki doğal olarak uzun vadede kullanıyoruz. Hatta Hashimoto hastaları geri dönüşü olmayan bir harabiyete uğradığı için tiroid bezleri ömür boyu kullanıyor. O yüzden olabildiğince dozajı kontrollü olmalı, düzenli tüketilmeli. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmek istiyorsanız beni takip etmeyi ve bildirimi açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Soru sormak isterseniz yorumlara bekliyorum. Farklı merak ettiğiniz konular varsa yine yorumlara yazarsınız. Birlikte değerlendirip yeni videolar çekmeye başlarız. Sağlıkla kalın.